Yıllar geçti, hiç azalmadı Bafra'da 23 Nisan coşkusu. Çocukların bayrağımızı sevgiyle dalgalandırmasına hiçbir şey engel olamadı. Covid-19 da olamayacak.
Sevgili çocuklar, değerli anne babalar, bu yıl 23 Nisan'ı çok daha coşkulu yaşamak için Gazi Meclisimizin açılışının 100. yılında hepinizi bu akşam saat tam 9'da bayraklarımızla birlikte balkonlarımızda İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Bu akşam saat 9'da bayrağımız ellerde, marşımız dillerde olsun. Çocuklara ilk kez bayram hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dostluk ve barış çağrılarını Bafra'mızdan gökyüzüne uçuralım.